Tekrar selam. Geldik altıncı denemeye. Güzel sorular var. Hiç vakit kaybetmeden istersen başlayalım ilk sorumuzda, bakalım ne diyor? Evlerde kullanılan elektrik sayaçlarının tüketime ilişkin gösterdiği sayının birimi ve doğalgaz sayaçlarının doğalgaza ait gösterdiği fiziksel nicelik aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi eğer evinizde doğalgaz kullanıyorsanız o doğalgaz sayacına gittiğinizde orada bazı rakamlar görürsünüz. O rakamlar sizin tüketiminizdir. Yanında da bir ibare görürsünüz. O ibare ise metreküp ibaresidir. Metreküp olduğu için doğalgaz sayaçları tüketime ilişkinde hacim değerini aslında ne yapıyor? Baz alıyor. Elektrik sayaçları ise kilowatt saat değerini ne yapıyor? Baz alıyor. Ülkemizde sanırsam kilowatt saat değeri biraz değişken olmakla birlikte iki virgül sıfır dört T L olması lazım. Mesela bir kilowatt saat eğer enerji harcadığımızda, tüketim yaptığımızda diyelim daha doğrusu, işte iki virgül sıfır dört lira ne yapmış oluyoruz? Borçlanmış oluyoruz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Şimdi geldik ikinci soruya. Bir otomobil yarışının sıralama turlarında otomobillere yarışa hangi sırada başlayacaklarına karar verebilmek için çembersel bir pistte tek tek bir tur attırılıyor. Otomobillerin bir tur atma süreleri ölçülerek sıralama yapılıyor. Buna göre sıralama hangi nicelik göz önüne alınarak yapılmıştır diyor. Şimdi bir pist var. Bütün otomobiller aynı pistte bir tur atıyor mu? Atıyor. Yani alınan yollar aynı. Tamam. Şimdi alınan yollar aynı. Ancak ne farklı? Süreler farklı. E, alınan yol bölü süre bize neyi veriyordu? Ortalama sürati veriyordu. Ortalama sürati büyük olan arkadaş aslında ne oluyor burada? Sıralamada daha önde oluyor. Ortalama sürati küçük olan arkadaş sıralamadan oluyor. Daha geride olmuş oluyor. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Geldik soru üçe. Huysuz bir keçiyi ahırdan çıkarmaya çalışan çiftçi keçinin boynuna takılı halatı tutarak çekiyor fakat keçiyi olduğu yerden hareket ettiremiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi basit bir şekil çizmeye çalışalım. Üstünlü resim yeteneklerimle çiziyorum bak. Bu bizim keçimiz olsun. Gülme. Böyle çizebildim. Hatta bak kuyruğunu da ekleyeyim şöyle. Değil mi? Güzel. Şimdi şu ipimiz olsun. Şu yeşil şey ip olsun. Şurada da bir tane kim olsun? Çiftçimiz olsun. Çiftçiyi de şöyle kırmızı renkle yapalım. Çiftçi de şu ipi tutuyor olsun. Tamam. Şimdi çiftçi ne yapıyor? Keçiyi çekiyor. Bu ipte bir gerilme olacak mı? Olacak. Yani bu gerilme en başta göstereceğim. Şöyle mesela on Newton olarak gösterdik. Bu on Newton aynı zamanda kimin de üzerinde olmuş oluyor aslında? Buradaki keçinin üzerinde de olmuş oluyor. Keçi ne yapmıyor? Hareket etmiyor. Sola doğru bir kuvvet gösterdik. on Newton, sağa doğru da bir kuvvet göstermemiz gerekir ki bu keçi hareket etmesin. O ne olacak? İşte ayaklarında oluşan sürtünme kuvveti olacak. O da ne kadar oluyor? on Newton oluyor. Şimdi aynı ipte aynı gerilme olduğu için aynı zamanda keçi de çiftçiyi on Newton'luk kuvvetle ne yapacaktır? İtecek, çekecektir. İtme ne ya? İpler sonuçta her zaman çeker ya, itmez. Ona gitti kafa. Şuradaki ip gerilmesi ne olacak? Büyüklük olarak birbirine eşit olacak. Yani keçiyi çekiyor, keçi de çiftçiyi çekiyor. Eşit büyüklükte zıt yönlü olarak aslında durum tamamen bu.
Şimdi birinci yargıda demiş ki keçi çiftçinin halatı çekme kuvvetine zıt kuvvet ile halatı çekmektedir diyor. Evet bak yönleri o şekilde gösterdim, zıt olarak çekiyor. O yüzden birinci yargımız doğru. Halatta oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü. Ben on Newton aldım. Çiftçinin uyguladığı kuvvetin büyüklüğünden daha fazladır. Nasıl, niye böyle bir şey olsun ki? Çok saçma değil mi? Yani eşit olmayacak mı? Yani çiftçi ne kadar büyük bir kuvvetle çekiyorsa oradaki gerilme kuvveti aslında o kadar olacak. Daha fazla falan olmayacak. Keçinin ayaklarında oluşan sürtünme kuvvetinin büyüklüğü halattaki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kadardır. on Newton olarak almıştık. Buradaki gerilme kuvvetinin de büyüklüğü on Newton'du. Yani üçüncü yargımız doğru oldu. Halatta oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü keçinin halatı çekme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Evet aslında on Newton'a on Newton. Halattaki gerilme ne kadar? on Newton. Burada keçinin halatı çekme kuvvetinin büyüklüğü ne kadar? Aha da onu şöyle gösterdik. on Newton eşit. O yüzden dördüncü yargımız da doğru oluyor. O yüzden doğru yanıtımız bir, üç ve dört E seçeneği olmuş oldu. Şimdi dördüncü soru. Ders arasında çay içmeye giden Faruk tahta bir çay tabağı üzerinde bulunan boş bir bardağa sıcak bir çay koyup içindeki demir kaşıkla bir süre bekliyor. Sistem ısıl dengeye ulaştığında en soğuk olanın tabak, en sıcak olanın kaşık olduğunu hissediyor. Buna göre ısıl dengedeki sistem için yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bak hissetmekten bahsediyor ve ısıl dengeye ulaştığından bahsediyor. Yani aslında buradaki e, kaşık da, bardak da, taban da sıcaklıkları ne? Aynı. Ancak ısı iletimleri farklı olduğu için bir tanesini sıcak, bir tanesini ne yapabilir? Soğuk hissedebilir. Isıları aynıdır. Böyle bir ifade yok demiştik. Bir maddenin ısısından bahsedilemezdi. Kaşığın sıcaklığı tabağın sıcaklığından büyük falan değil. Isıl denge olduğu için zaten hepsinin sıcaklığı ne olacak? Eşit olacak. Isı iletkenliği en yüksek olan kaşıktır diyor. Şimdi sistem ısıl dengeye ulaştığında en soğuk olanı tabak hissediyorsa burada ısı iletkenliği bu arkadaşın ne olacak? En düşük olacak. Kaşığınsa ne olacak? En büyük olacak. Düşün ki çayı koydun. Çay da atıyorum elli altmış derece. Yani kaşığa dokunduğunda bir anda elin yanıyor. Niye? Çünkü kaşık da altmış derece, tabak da altmış derece. Isı iletkenliği oradaki kaşığın daha büyük olduğu için ne yapıyor? Senin elini yakıyor. Sen onu daha ne hissediyorsun? Sıcak hissediyorsun. Tabağa dokunuyorsun, o kadar elini yanmıyor. Çünkü tabağın ısı iletkenliği ne durumda? Az durumda. O yüzden ısı iletkenliği en yüksek olan kaşıktır. Doğru oluyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geldik soru beşe. Şekilde bir panflüt gösterilmiştir. Panflüt farklı uzunluktaki borulara üflenerek çeşitli ses dalgaları üreten bir müzik aletidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bunlar farklı uzunluktaki borular ve bu borulara üflendiğinde buradan farklı frekansta sesler çıkacak. Hangisinden yüksek frekans, hangisinden düşük frekans çıktığını hatırlamıyorsan şu örnekten hatırlayabilirsin. Maçlarda, futbol maçlarında hakemler bir düdük çalar. O düdük küçücük bir düdüktür. Yalnız o düdükten öyle bir ses çıkar ki stadı inletir. Frekansı nedir? Çok yüksektir. Frekansı çok yüksek. Ancak bildiğin havanın, sesin ilerlediği yol çok küçük. Düdük çünkü şu kadar bir şey. O yüzden şu küçük borulardan çıkan sesin frekansı fazla.
Büyük borulardan, yani uzun borulardan diyelim ona, çıkan sesin frekansı ne olacaktır? Daha az olacaktır. Ona göre ok yönünde borulara teker teker üflenirse, yani küçüğe doğru gidilirse ne oluyor? Çıkan sesler giderek tizleşiyor. Yani oradaki hakemin çaldığı düdük gibi oluyor. O öyle bir ses çıkıyor. Frekans yüksek oluyor. Tizleşme oluyor. Bu doğru. Ok yönünde borulara teker teker üflenirse çıkan seslerin hızı artar. Buradaki dalgaların hızı her zaman neye bağlı? Ortama bağlı. Ortamda bir değişim yoksa hızda bir değişim yoktur. Bu yargı yanlış oluyor. Ok yönünde borulara teker teker üflenirse çıkan seslerin dalga boyu artar diyor. Şimdi lambda çarpı F V mi? Evet. Lambda çarpı F V ise ok yönünde boruları teker teker üflediğimizde ne oluyor? Frekans artıyor. Ortam değişmediği için hızın büyüklüğü değişmiyor. Dalga boyu ne oluyor? Azalıyor. Dalga boyu artar diyor. Bu yargı yanlış olacak. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Geldik soru altıya. Şekildeki devreler özdeş lamba ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerden oluşmuştur. Lambaların ışık verme süresi bunlar olduğuna göre aralarındaki ilişki nedir diyor. Şimdi bakacağız. Ne yapacağız? Patlatacağız. otuz voltu patlattın. Burası otuz volt dedim. Burası otuz volt dedim. Burası sıfır dedin. Eksiden artıya ne var? Artış var. Eksiden artıya artış var. Burası altmış volt oldu. Bu adam altmış volt aldı. V eşittir I çarpı R'yi hatırladın. E, bu bir direnç, yani lamba üzerinden mesela altmış amperlik bir akım geçtiğini söyleyebilirsin. altmış amperlik akım geçiyorsa bu pilden de bu pilden de altmış amperlik akım çekilir. Neden? Bunlar aynı yolun yolcusu olduğu için. Bir dallanma olmadığı için ikisinden de altmış amper çekilir. Burada ne olacak? Bunlara da otuz volt dedik. Ve burada da ne var? otuza sıfır olarak dağıldı. otuza sıfır olarak dağıldığında özdeş lamba olduğu için otuz volt aldığı için bundan otuz amper akım geçer. Bundan da otuz amper akım geçer. Bunlar nereden geliyor? Şu yoldan geliyor altmış amper olarak. Demek ki burada bir dallanma olduğu için buradan otuz amper çekilir. Buradan otuz amper çekilir. Bunlar birleşir. Ne olur? Bak şurada güzelce altmış amper olur. Tamam, yani bu pillerden kaç amper çektik? otuz amper çektik. Diğer devrede kaç amper çekiyorduk? altmış amper çekiyorduk. Yani diğer devre daha kısa sürede tükenecek. Çünkü çok daha fazla akım çekiyoruz. Burada ne var? Artı eksi artı eksi artı eksi. Hepsi düz bağlı, bağlı yani doksan volt var. Yani burada doksan amper çekiliyor diyebiliriz. Yani doksan amper çekiliyor diyorum, geçiyor diyebiliriz lamba üzerinden. E, bunların hepsi seri ve aynı yolun yolcusu olduğu için burada arkadaşlardan çekilen akım da ne olacaktır? doksan amper olacaktır. Ve en kısa sürede biten bu arkadaş olacaktır. En uzun süre dayanan arkadaş da şu olacaktır. Neden? Çünkü onun pillerinden daha az akım çekiyoruz. O yüzden T iki büyük, T bir, o da büyük ne olacak? T üç olacak. O da doğru yanıtımız nerede oldu? D şıkkında olmuş oldu.
Şimdi geldik yedinci soruya. Günlük hayatta göz kusurları bazı görme bozukluklarına sebep olur. Buna göre göz kusurları, bu kusurların başlıca etkisi ve bunları gidermek amacıyla kullanılması gereken mercek türleri ile ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi miyop göz kusuru vardır. Bir de hipermetrop göz kusuru vardır. Miyop göz kusuru dediğimiz şey aslında uzağı görememektir. Ben mesela miyopum, uzağı göremiyorum. Normalde görüntünün düşmesi gereken yer, gözümüz bir ince kenarlı mercektir bizim. Şurasıysa miyopta bu buraya düşüyor. Yani onu şöyle gösterirsek güzel olur. Buraya düşüyor. Bizim ne yapmamız lazım? Bu görüntüyü buraya almamız lazım. Peki bunu nasıl alabiliriz biz? Bunu ancak kalın kenarlı bir mercek kullanarak, yani bir nevi ışığı daha fazla dağıtarak alabiliriz. O yüzden miyop göz kusurunda kalın kenarlı bir mercek kullanılır ve görüntü öndedir. Böyle bir tekerleme olarak Mustafa Kemal önde, hipermetropta ise hain İngiliz arkada. Hipermetropsa in, e, ince kenarlı mercekle düş-, düzeltiliyor ve görüntü normalde arkaya düşüyor. Arkaya dediğimiz şey aslında şurası. Şimdi görüntü buraya düştüğünde senin ne yapman lazım? Öne alman lazım. Yani ışınları birazcık daha fazla odaklaman lazım. Neyle odaklarsın? Bir tane ince kenarlı mercekle. Çünkü ince kenarlı mercekler ne yapıyordu? Mesela asal eksen paralel gelen ışını şöyle odaklayabiliyordu. Bundan dolayı. O yüzden biz hipermetropun yakını görememek olduğunu biliyoruz. Neyle düzeltiliyor bu? İnce kenarlı mercekle. İnce kenarlı mercekler yakınsak mercektir. Birincisi doğru. İkincisinde ne diyor? Miyop uzağı görememek, uzağı göremiyorsak doğru. Ancak ince kenarlı mercekte değil, ıraksak olan mercek olan kalın kenarlı mercekle düzeltir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacak. Böylece altıncı denemeyi de bitirmiş olduk. Güzel sorulardı, bence tatlı sorulardı. Fena değildi. Daha konuşacağımız bir sürü deneme olacak. O zaman ne diyelim? Gelecek denemelerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.